Yataş'tan evinize şıklık katacak kadife saten nevresim takımı Charme. Şık ve modern algısını nevresim üst düzeyinde kadife kumaş uygulamasıyla zenginleştiren Charme nevresim takımı, %100 pamuk saten kumaş kalitesiyle konforlu bir uyku deneyimi sunarken estetiği ile fark yaratıyor. Ürün 4 yastık kılıfı içeriği ile günlük kullanıma uygun ve dayanıklı dokuma sayesinde uzun ömürlü kullanım konforu sağlar. Yataş'tan yeni nesil nevresim takımı Cover Me. Özel şarpı kumaşının yumuşacık dokusu, penye çarşaf ve yastıkları ile ekstra konfor sunan Cover Me, fermuarlı tasarımı sayesinde ister içine mevcut yorganınızı ekleyerek nevresim olarak, isterseniz yorgansız şekilde battaniye veya yatak örtüsü olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca makinede yıkanabilme ve çabuk kuruma özelliği ile pratik kullanım avantajı sağlar.